Seviyeyi de sıfırladım. Ben sana bir seviye basayım.
Günaydın, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olmasını dileyerek, yılların tecrübesiyle size güzel bir kollektif daha.
Çat.
Merak ettiğim bir konu var arkadaşlar. Hep ihanete uğruyoruz, değil mi? İhanet yaşıyoruz. Neden böyle oluyor? Neden şöyle oluyor? Peki bu sefer diyelim ki arkadaşlar, ihanet edenler neden ihanet etmeyi gereği duymuşlar? Nedir eksik olan bizde? Ona bakalım mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Şimdiden
Ana bu enayi ben teröristken niye
uyumlananları alın, uyumlanmayanları evrene gönderin ki ben yılların tecrübesiyle diyorum ki mutlaka ve mutlaka nokta atışıdır yorumlarım.
Abi 3 numara.
Her ne kadar kollektif de olsa uyumlanma çoktur.
Görüşürüz.
Ve gerçekten söylüyorum, imzamı atarım yorumlarıma, hiç sıkıntı yok. Arkasında da dururum arkadaşlar.
Ana bu
Çünkü benim yorumlarım %99'dur. Şimdiden like'larınız, beğeni, paylaşımı, yorumlarınız için çok teşekkür ederken diyorum ki arkadaşlar, YouTube kanalım MERTSULTİ (DIVA) Tarot. Oradan takiplemenizi, abone olmanızı öneriyorum ve diyorum ki ihanete neden gerek duydun? Haydi bakalım. Erkekse erkek, bayansa bayan olarak algılasın arkadaşlar. Çünkü genel olarak bakıyorum ben, erkek kadın ayırmıyorum.
Evet.
Evet.
Solda yaptım.
Bakın genelde ihanetin nedenlerinden biri. Bu arada da bak şaman destenesiyle bakıyorum. Şaman kehanet kartlarıyla bakıyorum. Çünkü bu kartlarda güzel cevap alırız bu konuda arkadaşlar.
Elini bıçağı fırlatma.
Kollektifler atarken de kartları seçerek yorum yapıyorum. Mesela aşkta katina, ihanette şaman destesi gibi açılımları da oradan yapıyorum arkadaşlar.
Level 16 mı ya elindeki? Yani saplamak zor değil, elindeki bıçağı
Evet, burada şimdi diyor ki
Yok.
genelde ihanetle ilgili yapılan konuda boş boğazlığın var olduğu, çoklu ilişkiyi sevmelerinin nedeni, bak ana hatlarıyla söylüyor kartlarım. Maymun iştahlılık diyor yani bir nevi burada. Maymun iştahlılık var olan bir konu diyor. Ve burada şöyle bir şey söyleyebileceğim arkadaşlar.
Yüzdelemeye vurduğumuz zaman inan ki yarı yarıya diyebilirim. %50 erkek, %50 kadın diyebilirim. Burada kadın ihanetleri de var. Kadının ihanetleri de var. Erkeğin ihaneti de var diyorum. Peki bir kadının ihanetinde neden gerek duyuyor diye sorduğumda diyor ki aşağılanma, dibe çekme, hor görme diyor arkadaşlar. Ve sürekli psikolojik baskı, karşı partnerini tatminkarsızlığı, ilgisizliği diyor. İster istemez diyor, evli de olsa diyor, bu insanı boşluğa düşüren eş diyor, ihanete sürüklüyor diyor. Tamamen diyor, yegane diyor, psikolojik baskı ve ilgisizlikten dolayı diyor, yetememezlikten dolayı ihanete sürüklendiğini görüyorum kadınların arkadaşlar.
Semtlere geçsek aslında satamalar
Kadınların maruzatı, şikayeti bu konuda. Ne çok sıkmaya ne de çok bastırmaya gelmeyen bir yapıya sahip kadınlar arkadaşlar. Ve bundan dolayı ihanet yapıldığını, bundan dolayı yetersizliklerden dolayı, ilgisizlikten dolayı bunun yapıldığını söylüyor.
İleride lazım olur. VTR'miz gelir patlarız.
Kadınlar, özellikle kadınlar arkadaşlar, hani nasıl söyleyeyim size, daha verici, daha candan insanlar ama karşı taraf bunu fazla gördüğü zaman bir taraflarına sürüyor arkadaşlar. Kendine bir keramet sanarak ister istemez kadını davranışlarıyla dışarıya ittiğini söylüyor şaman destelerim arkadaşlar. Evet. Ve artık belli bir zamandan sonra bak bu kadınlar, kadınla ilgili buradaki yorum arkadaşlar, beklemekten yoruluyor ve diyor ki kadınlar, ya bulunmaz Hint kumaşı değilsin ya, gittir git deyip yanlışa bir diyorlar arkadaşlar. Bunun altını çizerek söylüyorum. Yani burada şunu söyleyebilirim. Evli bir kadını veya sevdiği bir kadını yalnız bırakıp, yapayalnız bırakıp arada bir kullanılan eşya gibi gördüğü zaman o kadın mutlak ve mutlak hataya sürükleniyor arkadaşlar. Hani bunun A'sı B'si yok. Yani zaman, süreç araya koydukça bu kadın diyor ki dur orada artık yeter ya. 10 tane de çocuğum olsa ben bu dünyaya tek geldim. Bu dünyaya bir kere geldim ve ben bunu çekemiyorum deyip hataya sürükleniyor. Evet, peki erkeklerde ne var diye sorarsak erkeklerin değişkenlik diyor ya. Çok değişken. Yani diyor ki burada kartlarım arkadaşlar. Mutluluğu birden fazla kadınla birlikte olmakta bulan erkeklerin çoğunluğu ihanette bulunuyor diyor. Yani yine dediğim gibi maymun iştahlılık, Ve açgözlülük. Yani bak burada bir de şöyle bir şey var, onu da anlatayım sana arkadaşım. Erkeğin ihanetinde kadının düşmanı kadın. Kadın verici, yani eline, gözüne, fiziğine baktığı zaman aa bu mükemmel erkek, ben bununla birlikte olmalıyım edalarında olan, zihniyette olan kadınlar da bunu teşvik ediyor arkadaşlar erkekleri. Çünkü dünyada çeşit çeşit insan var. Ve bundan dolayı da erkekleri cezbeden tarafları oluyor. Ha kadınların yok mu? Kadınların da var arkadaşlar. Ya bütün sorun ne biliyor musunuz? Tatminkarsızlık, doyumsuzluk. Buradaki söylenilen söz bu. Ne acıdır ki, ne acıdır ki arkadaşlar. Bakın öyle olaylara tanıklık oluyor, tanıklık yapıyorum ki ben samimi olarak söylüyorum burada. Ya dip dibe komşular, evli iki çift dip dibe, kapı kapıya komşular, alt alta komşular örnek veriyorum. O onun karısıyla, o onun kocasıyla, o kadar böyle absürt olaylar duyuyorum biliyor musunuz? Hani burada tanık olduğum olayları ifade etmeye kalksam ne dakikalar ne zamanlar yeter. Ben bu bozukluğun adını ne koyuyorum biliyor musun arkadaşım? Yani edepsizlik, başka hiçbir şey değil. Yani mayası bunun bozukluğu diyorum. Yani ben mümkün değil ya. İnsanların birbirlerine karşı ne sevgisi kalmış ne saygısı. Ben burada bunu görüyorum ve çok şeyleri yaşıyorum ve görüyorum, duyuyorum arkadaşlar. O yüzden de halbuki diyor ki bak, halbuki diyor ki kartlarım arkadaşlar, yani sevmiyorsan da ben seni sevmiyorum, ben seninle birlikte olamıyorum, ben yolumu çizmek istiyorum, ayrılmak istiyorum deyip de istediği hayatı yaşasa insanın kendine saygısı olur. O saygıyı bile yapmıyorlar. Neden biliyor musun? Yani örnek veriyorum. Kadın ben bundan boşanırsam ben para gelirimi ne yapacağım? Parasal geçimini düşünüyor. Bakın ben bunları canlı canlı yaşadım. Hem onun parasını ye, hem ondan onun nikahı altında veya şeyin altında başkasıyla birlikte ol. Böyle bir dünya yok arkadaşlar ya. Elinizi ayağınızı öpeyim ya. Ama o kadar çok ki bu olaylar. Veya erkek kadını horluyor, tekmeliyor, bilmem ne yapıyor. Aman atıl olarak orada dur diyor. Veya tam tersi ailesini koruma altına alıp siz orada gül bahçesi gibi durun. Ben başka kadınla birliktelikler yaşarım. Hatta para da kazanır. Sizinle birlikte mutlu yaşarım. Yani korunmaklı alanını koruyarak bu şekilde yaşayan insanlar da var arkadaşlar. Böyle insanların ne kendilerine saygısı var ne ailelerine. Emin olun ki arkadaşlar.
Bugün kendinde olmazsa çocuğunda, evladında, torununda mutlaka bu edepsizliğin cevabını yaşarlar arkadaşlar. Ben burada nacizane olarak size şunu öneriyorum. Saygıyı öğrenin ilişkilerde arkadaşlar. Öğrenin. Mutlak bunun bedelini mutlak ve mutlak öder. Rabbim bunu yaşatmadan sizin canınızı almaz arkadaşlar. O yüzden ben sizi doğruya davet ediyorum. Doğru olan neyse arkadaşlar onu yapın. Ki pişmanlık, sonradan gelen pişmanlıklar fayda etmiyor. Bugünkü yorum bu şekilde, şifa olsun arkadaşlar. Seviliyorsunuz.